Evet, öncelikle herkese cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi değerli dostlar, bugün ne yapacağız? Şimdi biz bir TRSRO oynuyorduk ama bu çar SS açacağız dedik. Gittik Wizard aldık, Wizard'la SS'i kasacağız yere bir devam ettik. Şu anda SS'imiz 58 oldu. Neden diye soracak olursan Job taktım, Job'u 50'ye kastım ki şu seti takayım, en azından şeyler yükselsin. Ki 64'ten 70'ten sonra da büyük bir ihtimalle slota salıp artık tablet, item bir şeyler düşürüp çarın setini dizip atak yapsın istiyorum abi. Böyle çar kas kas nereye kadar? Şimdi bugün ne yapıyoruz? Çok güzel bir soru. Bugün arkadaşlar artı basacağız. Özellikle şurada bir tane artı 7 ADV'lim var. Buna büyük bir ihtimalle bir silk çekip Astral ve Immo basıp en azından artı 7'yi kaybetmek istemiyorum. 8 olursa şansımıza. Onun harici şu bir tane kalkan var işte, sos. Bunu bir artı basmayı deneyeceğim. Bu artıya bunu öylesine deneriz, öyle zevkine. Onun haricinde bir tane de sword ayarlamaya çalışacağım. En azından artı 5, artı 6, artı 7 rateleri birlikte görmüş oluruz. Hiç olmazsa piyasayı da incelemiş oluruz. Hem Misi serverında piyasa nasıl? Haydi bir görelim o zaman. Şimdi arkadaşlar ilk olarak ben şöyle bir Çin silahından sword şekline tıklayarak 10 degreye bir girmek istiyorum. Burada eğer sos varsa alırım diyeceğim de agacım sen de sossun da 200 M'sin, 200 M de verilmez ki buna. 200 M buna verilmez ki. Yazık günah. 200 M 20 TL. 20 TL bir silaha çok. Çok, çünkü ben dün 50 M'e bile gördüm yani sosunu. Olmadı mı piyasa hemen yükseliyor. Neyse bu bir dura koysun. Şimdi şu petten bir in babacım, bu da çok kocaman ya. Neyse bunu bir geri gönder. Biz buradan bir lucky dress'imizi takalım. Şunları çıkart kardeşim. Buradan bir lucky dress'imizi taktık mı? Selamun aleyküm baba. Premiumumuz da açık. Lucky şansımız var. İlk önce şuna bir artı 8 diyeceğim. Boş boş orada boş beleş duruyor. Lucky maki buna basmaya gerek yok baba. Şuradan bir weapon bir şey. Haydi bismillah. Ben öyle yer aramam. Ben totem motem aramam. Basar geçerim. Basar geçerim ve sonucu hep beraber görüyoruz. Neyse önemli de değil. Sağlık olsun. Attım şöyle yere. Alacak var mı? Gel petçim. Dellas'ın peti. Çaklağın peşi geldi. Aldı. Neyse sağlık olsun. Şimdi yapacak bir şey yok. Ben heyecanlıyım. Şuna denemek istiyorum aslında. Şanslı 2 var. Buna bir astral, bir immo. Dur bakalım. Astral kaç para şimdi oyunda? Bir dakika. Şimdi şuradan premium dedim. Yo nereden? Simya astral. Tamam, 10 degrenin astralı ne kadar bak. Şurada yazıyor 30 silk, tamam mı? İmmo'ya da 30 silk, 60 silk. Bize bir 200 silk lazım. Bir de bu silk çekmek isteyenler oluyor ya, onu bir göstereceğim size. Evet arkadaşlar şimdi bu Gamegami sitesine girdik. Buradan silk satın al diyorsun, tamam mı? Burada ödeme şekilleri var. Mobil ödemede biraz pahalı, gerek yok. Kredi kartını alacaksın. 300 silk mesela, fiyatı belli. Bu bize yeterli olur diye düşünüyorum. Ben bunu böyle bu şekilde almak istiyorum. Sonra buraya al dedikten sonra sunucu bağlanılamıyor diyor. Bir daha geri geliyoruz. Hep benim şansıma zaten. Bir daha al dedim. Şimdi bağlanıyor. Burada kart numarayı öde diyorsun. Bitti. Silk hesabında. Bu kadar basit. Neyse hemen yükleyip geliyoruz. Evet değerli dostlarım, silkimiz geldi. 300 silk aldık. Şöyle bir simya diyorum. Bir astral alıyorum buradan. 10.
İşte o yüzden arkadaşlar ezbere iş yapmıyorsunuz. <clears throat> Araştırmadan iş yaparsanız sonucu bu olur. Ama ben bunu artı 8'e deneyeceğim ya. Vallahi deneyeceğim, billahi deneyeceğim. Giderse de gitsin. Bakın ne diyorum, giderse de gitsin. 300 M, 200 M, 180 M falan bulunuyor. Giderse de gitsin ulan, deneyeceğim bak hadi. Hadi şuradan bir weapon alalım, hemen deniyoruz. Weapon'un 20 tanesi de 25'e. Neyse aldık. Abi toteme moteme gerek var mı? Ne diyorsunuz? Bir totem yapak buna. Bu totemi hak ediyor. Buna bir totem yapalım hadi hemen yerimize, bizim eski videolarda da bildiğiniz üzere artı basmalarda. O yere bir gidelim hadi bakalım. Evet arkadaşlar hazır mısınız? Geliyor bomba. Vallahi geliyor, billahi geliyor. Artı 8 olur mu? Olur mu olmaz mı? Ne astral var ne immo var. İki tane şans var. Üzerimizde lucky dress var. Haydi diyorum. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bastım gitti. Ben totem motem anlamam abi. Totem motem anlamam ben. Bastım gitti. <laughs> Seviyorum. Vallahi bak kaybetmeyi o kadar çok seviyorum ki. Zevk alıyorum, zevk. Neyse ben bunu tekrar artı 5 yaptım ama gerçi bir tane ADV var. Önce bir tane şöyle lucky basmak istiyorum. Direkt tekte bunu 7 yapalım. Zaten 6'da yanma gibi bir ihtimal yok. ADV olduğu için sorun yok. Bastım abi 6'ya. Yani 6 dediğimiz 5 ADV olduğu için. Bakalım ne tepki verecek. Abi artı rate o kadar zor ki. Bak yemin ediyorum ben dün biraz denedim. Hatta bak çar bu sebepten platinum oldu Magic Box'ta falan. Yani acayip zor ya. Şakayı bırakın, %5 mi var, %3 mü var, %10 mu var anlamadım ki. Tutmuyor. Artı 5'e çok zor. Artı 5'e geçirmek bile zor ki 7 yapasın. Neyse şu anki hain planım. Bir tane sword aldım 10 degree. Staff'ımızı basacağız zaten. Şu 10 degree sosyalde de artı basacağım. Bunların hepsini 3 yapıp 4'e deneyeceğiz. Totem motem yapacağız. Şu iki tane 4 var. Bunları 5'e deneyeceğiz. Hani <clears throat> olduğu yere kadar, olmadığı yerde zarar. Bir şeyleri risk alarak yapacaksın. Şimdi arkadaşlar beni bilen bilir. Ben oyuna para yatırmaktan ziyade zevk almayı seven bir tipim. Yani para kazanmak eyvallah. Şimdi YouTube'a video çekiyoruz. Para kazanmak için mi? Tamam, para kazanmak var işin ucunda ama kaç paralar? Yani kaç paralar? Milyarlar değil, milyonlar değil yani, anlatabiliyor muyum? Şeyini çıkar, verdiğin parayı çıkartmaz. Ben zevkine takıldığım için bunları düşünmüyorum. Buraya arada sırada video atıyorum. Zevk alıyorum bundan. Sizleri de seviyorum. Sağ olun, var olun. Güzel yorumlarınız beni öldürüyor, bitiriyor. Kurban olurum size. Şimdi agam bak şuna ben direkt Lucky'yi basıyorum. Tamam. Bastım Lucky'yi. Sen beni hiç üzme. Sen de beni hiç üzme. Tamam mı? Siz bacı kardeşler. İkiniz de ringsiniz. Yani bir şeyleri anlamanız lazım diyerek ben bunlara ilk bir başta başlamak istiyorum. Ne verdim abi? Bas artı 5'e.
İşte totem motem yok. Gir artı 5'e. Güm. Bak gör bak. Bak o kadar zor yemin ediyorum illallah. Git bunu al arkadaşlar. Hiç basmaya basmaya çalışmayın ha. Vallahi gidin satın alın ya. 3 lira 5 liraya. Yani 30 eme 50 eme 100 eme bulursun yani geceleri mecelere. Bastık. Pat diye bak güm. Şimdi bunları artı 4'e çekmeye. Neyse şu silah, iki silah var ya, şu shell, silah silah. Bunları bir artı 4'e çekip hemen geliyorum, 5'e beraber deneyeceğiz. Arkadaşlar silahları 3'e çektik. Öncelikle shell'de basıyorum. Hadi bakalım. 4'e geçsin 5'e muhtemel. 3'ünden biri geçsin istiyorum ben. Hani 3'ü geçsine gerek yok. 3'ünden biri geçsin. Vallahi billahi bak. Bak vallahi billahi shell direkt gümledi zaten. Shell direkt kendi veda etti. Tamam güzel, bu geçti. Sen de geç, üzme bizi de en azından shell'le uğraşalım. Artı 5 4 de buna. Bu kaç? Patladı. Ananı avradınız. Bas lan am. Bas lan am. <laughs> Bas şunu artı 6'ya. Hiç uğraşma, bas. Bende de böyle heyecan var. Olacaksa olacak. Anında olacak abi. Öyle bir daha uğraşmayacağım. Bastı mı geçti mi. Ya arkadaşlar bir de ben bir şey merak ediyorum. Siz bu kanala niye abone olmuyorsunuz? Kurban olayım, bir abone ol butonuna tıklamak çok zor mu ya? Çok güzel izlenmeler oluyor. 1500, 2000, 1300 altına düşmüyoruz ama arkadaşlar yani bir abone olalım ya. Hiç olmazsa bize bir hani şey olsun, enerjik son olsun. Ne diyorlar lan ona? İşte bir şey olsun, anladın mı, böyle pozitif enerji çok güzel oluyor. Ya ben abone sayısının arttığını gördüm, vallahi mutlu oluyorum. Eve gelip saat gece 3'te 4'te video çekesim geliyor. Zaten 3'te 4'te eve geliyorum. Yani anlatabiliyor muyum? Güzel oluyor yani. Bir abone olun arkadaşlar. Üzmeyin beni. Ya arkadaşlar bir de ben bir şey merak ediyorum. Siz bu kanala niye abone olmuyorsunuz? Kurban olayım, bir abone ol butonuna tıklamak çok zor mu ya? Çok güzel izlenmeler oluyor. 1500, 2000, 1300 altına düşmüyoruz ama arkadaşlar yani bir abone olalım ya. Hiç olmazsa bize bir hani şey olsun, enerjik son olsun. Ne diyorlar lan ona? İşte bir şey olsun, anladın mı, böyle pozitif enerji çok güzel oluyor. Ya ben abone sayısının arttığını gördüm, vallahi mutlu oluyorum. Eve gelip saat gece 3'te 4'te video çekesim geliyor. Zaten 3'te 4'te eve geliyorum. Yani anlatabiliyor muyum? Güzel oluyor yani. Bir abone olun arkadaşlar. Üzmeyin beni. Hüsrana uğradık diyerek ben Shell'de tekrardan bir lucky basıp artı 5'e deniyorum. Artık illallah geldi, geç 5'e. Yeter vallahi yeter billahi yeter. Siz görmüyorsunuz ama uğraşıyorum arkada ya. Lan oğlum tıklasana lan Shell lan Shell. Tıkla şuna. 5 ol lan. Ol, beni kızdırma. Yeter artık ha. Kızacağım bak. <laughs> Adamlar basıyor. Artı 8 basıyor. Biz artı 5'i basamıyoruz. Premiumumuz var. Lucky dress'imiz var. Daha ne basayım ben buna? Ne basayım ben buna? Dua, tövbe tövbe yarabbim. Dua ediyoruz. Ya bir şey söyleyeceğim. Şimdi agam benim anlamadığım, aklımın ermediği bir nokta var. Saçma sapan yorumlar geliyor. Saçma sapan muhabbetler geliyor. Şimdi gold alacağım. Adam diyor ki kardeş diyor işte bir B gold 95 TL. Tamam kafi kardeşim ver diyorum. Önce para.
Ya kanki sen kimsin diyorum. Ya bana bir söyle sen kimsin? Yok şunun partisinin guildinin sahibine sor. Ya Ahmet'in Mehmet'in guildinin sahibinden bana ne? Ben ne bileyim Ahmet'in Mehmet'in guildinin sahibine TRSRO'ya yeni başlamışım. Ben benim oğlum diyorum ben abi bak YouTube'a yaz Samet Kabasakal. Adama açıyorum kameralı göz. Sonra diyor ki kardeş diyor o zaman diyor sen diyor 50 at diyor. Ben gold'u vereyim diyor 50 sonra. Lan nasıl saçma sapan muhabbetler ya. Arkadaşlar daha bak geçen video çektik. Burak sağ olsun bana çarı verdi. Çarda tamam mı 15 degre zaten silah var. Şey yok. Kilitli değil silah. Silah alsam satsam 2.5-3 bin liraya veya 2000 liraya neyse. Yani demek istediğim ben onu yaparım yani, anladın mı? Amacım kötülük olsa. Adam geçen çarın ID PV'sini verdi. 15 degre set Flora'da. Full set adam verdi bana, diyor ki gir takıl kardeşim, girdim. Hiçbir itemi kilitli değil. Allah razı olsun hepsinden, güveniyorlar bana. Ben video çektiğim zaman içerisinde bile hiç kimseye ne zararım dokundu ne maddi konuda ne manevi konuda. Zararım dokunmamıştır. Hesabımı satarken bile yani fiyat da olsun bilmem ne de olsun. YouTube'dan çıkacağımı biliyorum. İnsanların bana güvendiğini bile bile kimseyi kazıklamadım. Arkadaşlar şu bana yani yapın da herkes yani herkese yapın da bana yapmayın ya. Ben sana diyorum bana varsa bir güvensizliğim aşağı yoruma yaz. Hani bana güvenenler de açık söylüyorum buradan lütfen. Yoruma belirt abi güvenilir diye ya. Lan biz 10 bin liralara, 15 bin liralara, 5 bin lira, 20 bin liralık çarlara yurt dışı, yurt içi içinde aracılık yapmış insanlarız. Ki bu şahsi adıma konuşuyorum. Adam bana 90 liradan sebep. Yani ne muameleler görüyorum. Saçma sapan işler. Almıyorum inadına. Ama bak geçen arkadaş şahittir. Adam diyor ki bana kardeş diyor 90 lira. Hakkı senin 100 lira al. Adam bana bak iki kere gold aldım adamdan. Yani 47,5 küsürlü bile söylediyse ben düz atmışımdır ona. Helal hoş olsun lan. Oyun la bu oyun zevkinize bakın ya. Bırakın o işleri ya. Kazanç mazanç. Yeter buradan alacaksın 50 lirayı bırak alma ya. Avradını sattığımında geçmiyor ya. Vallahi billahi. Bakın arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? 600 M vardı 220 M harcamışız, ortada hiçbir şey yok. Neye? Tableti ona buna. Bu da kaç para yapıyor? 22 lira. Gittik 75 liraya şey aldık 100 lira. Akşam akşam 100 lira. Çalıştığımız yemeği verdi. Saldık. <laughs> Of of. Bunun karşılığında güzel bir şey çıksa hiçbir şey yok. Ama çıkmadığı zaman illaki insan üzülüyor. Neyse şunlara son lucky'leri basıyorum. Artı 3 hepsi 4'e deneyeceğim. Zaten power'larım da az kaldı. Yani bitti gibi bir şey. Ondan sonra gideriz bir temizleme yaparız. Tekrar artı basmaya ben devam ederim. Benim kanım kaynıyor bu akşam. Tut babacım. Saat kaç? Saat de 2.30'a geliyor lan. Bugün erken çıktım ya. 12'de çıktım bugün. İyi iyi iyi. 4 oldu. Büyük bir gelişme var. Ben 4. posta falan bu. Olmuyor. Anca 4 oldu. Şu olmadı. Şuna deneyeceğiz. Hadi kuzum benim. Üzme bebeğimi. Üzme bebeğim. Geç aşkım. Allah belanı versin seni köpek. Seninle sevgili olduğum güne lanet olsun. Yazıklar olsun pis köpek. Dur şuna bir dakika. Şert nerede? Geç hadi. Geç hadi. Geç hadi. Geç.
Neyse zaten oyundan da attı. Daha fazla böyle zorlayıp sizi yormayacağım. Arkadaşlar bu çar benim yine parkum beni. Bu çarı aldık öyle benim çarı kasmak için. Şöyle bir şey söyleyeceğim değerli dostlarım. Şu anda benim çar kaç level? 57, 58 oldu herhalde. Aynen 58 şu anda benim çar. Niyalara falan gideceğiz büyük bir ihtimalle. Free mi yapsam gold'la mı yapsam bilmiyorum ama free yapacağım. Eğer gold'un biterse partidekilerden destek alacağım. İşte Misis'te olup da bu 58'lerde 60'larda olan varsa Nia'da free yapıyoruz sürekli. Gelin kasının sizde. Sıkıntı yok arkadaşlar. Baş tacısınız. Bir 70, 75, 80 olalım. Başlayacağız. Pandora biriktiriyoruz. Pandora açacağız. Bilmem ne çarı yüze kasmaya çalışacağız. Tabi rate zor. Bu süreç içerisinde sizlerle birlikte görmüş olduğunuz üzere zaten bunu hazırlıyorum. Seri halinde çarımızı sıfırdan kasıyoruz. Siz de izlemiş oluyorsunuz. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için, beğenileriniz için, abone olduğunuz için. Çok sağ olun, var olun. Hani bu sadece bize böyle bir manevi destek. Anlatabiliyor muyum? Siz abone olmanız manevi destek. Bununla alakalı teşekkür ederim. Bir diğer iki videoda da şu job aynı zaten S'deki iSro'daki gibi. Şu sistemi bir değerlendireceğiz. Bir kervan çekeriz. Bir beraber görürüz ne veriyor, ne ediyor, ne oluyor, ne bitiyor. Ondan sonra da devam ederiz inşallah. Neyse kendinize çok iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere. Bir diğer sonraki videoda yine sizlerle birlikte buradayız. Bay bay.